Arkadaşlar bu makinayı geçen sene Mayıs ayında Mersin'den Ahmet Öz Usta'dan aldık. Şimdi bu makinayla Lorenza marka Adıyaman tütünü saracağız. Saralım. Tozundan da koyalım. Tozundan da koyalım. Arkadaşlar sarımlar tamamen sizin el hızınıza bağlı. Saatte yani altı karton makaronu rahatlıkla sarabilirsiniz. Yeter ki tütünün nemini iyi ayarlayın. Bu makinelerde önemli olan makineyi temiz tutmak ve tütünün nemini iyi ayarlamak. Şöyle bakalım. Şöyle. Sarımlar bu şekilde arkadaşlar. Ahmet Usta'ya teşekkür ediyoruz. Bir tanesini de yırtalım. Pamuğuna kadar dolu arkadaşlar.